Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Scary Teacher oynuyoruz. İlkinci bölümden başlayalım. Evet. İlk. Elini kanatacakmışız. Gazete varmış. Başladık. Oo, günaydın diyor.
Oh, what a pleasant day it is.
Daha yeni uyanmış. Evet, gazetesini aldı. Ve biz de hemen şurada. Evet. Hemen yapıyoruz. Hadi git bakayım. Kış kış kış. Gazetesini koyacak. Evet, koydu. Ve gidiyor. Bay bay. Bay bay, bir daha dönme, tamam mı? Hadi kış kış. Açtık. Ay, İnşallah buradan bizi de görmez herhalde. Burada değil. Evet. Ay, zıpladık ya. Evet, aldık hemen. Dikkatli olmamız lazım. Evet, koydum. Hemen kaçalım. Kaç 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 kaç. Evet arkadaşlar, onu buradan izleyelim. İzleyelim hadi. Geliyor. Hadi. Buraya mı geliyor? Gider herhalde. Nereye gidiyor ya?
Today is the day I make the front cover of the paper.
Evet. Hemen başladı.
I mean, who else could it be?
Haydi. Hadi.
Ah! My hand!
Au.
My hand!
Uhu.
Oh, it hurts so bad!
Yaptık.
<laughs>
<laughs> Ağlıyor. Ve evet, şimdi evet şimdi tekrardan başladık. Başka bir tane.
Mm, I'm definitely the best chef in the world.
Ne yapacakmışız? Evet, yemeğine zehir mi öyle bir şey katacakmışız. Evet, arkada galiba. Bakalım. Koydu, hadi kış kış. Evet. Bu. Aa, kilitli. Neyse, biz başka bir yerden. Kapı yoksa bacadan <laughs> gireriz. Şuradan girelim mesela. Giriliyor mu? Evet, açtık. Hop. Aa, oyun odası.
Nerede, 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 nerede? Şurada. Aldık hemen. Şuradan geldik, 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 geldik. Kattık.
Ah, I'm looking forward to having my favorite breakfast.
Ve kaçalım. Kaçtık hemen, kaçtık, kaçtık, kaçtık. Kolaymış buralar. Şuradan da girelim. Garanti olsun. Evet. Giriyor. Hadi beraber izleyelim bakalım. Ay, evet.
Yummy, yummy, yummy.
Yummy yummy yummy. Üf, haydi. Zehirlendi arkadaşlar. Ay, ay kusuyor. Ay çok fena. Ve gene tırırı. Arkadaşlar Scary Teacher'ın iki tane bölümünü oynadık. Eğer üçüncü, dördüncü, beşinci bütün bölümlerin gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.